Oğlum!
Canım anam!
Oğlum, canım oğlum benim! Koçum, yavrum, oğlum benim biricik evladım! Koçum, yavrum, ah canım! Bitti artık değil mi yavrum?
Bitti ana.
Bizi de tükettin ama! Bu son olsun artık evladım, kirli işlere paydos! Paydos değil mi?
Ali nerede? Daha okuldan dönmedi mi?
Ali okula gitmiyor Tahir.
Neden gitmiyor ana?
Dardayız evladım. Ortalık ateş pahası. Bıraktığım para yetmedi. Ne zamandır Ali bakıyor eve.
Nasıl bakıyor yani?
Sokaklarda, sinema önlerinde çiklet sigara satıyor. Üç beş ne kazanırsa getiriyor.
Kent var, Malbora var. 12,5 abi, 12,5.
Sigara lazım mı amca?
Hayır, Ali'yi arıyorum ben.
Az evvel buradaydı ama posta ettiler ona ekipler.
Posta ettiler abi ekipler.
Ya.
Adın ne oğlum?
Ramazan.
Kaç yaşındasın?
13.
Annem babam var mı?
Yok.
Zafer, Topal'ın dosyasını buldun mu?
Laboratuvara gönderdim, hazırlıyorlar. Geç yerine.
Bunlar ne? Kim bu garipler?
Müdür bey toplattı.
Nasıl yapar bunu? Bizim meselemiz bu çocuklar mı? Hay Allah! Bu çocukların saçlarını kestirmek, mahkemeye sevk etmek adalet mi? Her türlü karı pezevengi cirit atıyor İstanbul'da. Neden onlara dokunmuyoruz? Bir defada milyonlar vuran kaçakçılar, vurguncular artık alıştığımız günlük olaylar haline geldi. Hani onları yakalasak ya? Bu memlekette açlık olduğu sürece bu çocuklar suç işleyecektir.
Bu halka...
Dokunmayın halka, biliyorum ne diyeceğinizi. Böyle büyük masalar arkasına saklanıp haklarında karar veremezsiniz. Ben onları tanırım çünkü, içlerinden çıktım.
İyi öyleyse, biz de caddelere çıkıp sigara satalım.
Gerekirse yapacağız. Ama hep bileceğiz ki bu millet dinine, törelerine bağlı, sırtında koca bir tarih taşıyan bir millettir. Şimdi onun çocuklarına Amerikan sigarası sattırıyorlar. Biz onları bulacağız.
İyi. Git çocukları serbest bırak, asıl suçları yakala.
Yakalayacağım!
Hadi bakalım, hepiniz serbestsiniz.
Yaşa polis amca, sağ ol.
Bunları ailelerine teslim etsinler. O niye burada?
Onun kimsesi yokmuş.
Kimsen olmadığı doğru mu? Doğru mu değil mi?
Doğru değil, yalan söyledim.
Adın ne senin?
Ali.
Okula gidiyor musun?
Gidiyordum ama şimdi gitmiyorum.
Yok, olmadı. Hadi, söz ver bana. Bir daha sigara satmayacaksın. Okuluna da gideceksin. Söz verirsen seni serbest bırakırım.
Söz veriyorum polis amca.
Hı, aferin. Şunu da al, harçlık yaparsın.
Ben çok aç kaldım polis amca ama hiç dilenmedim.
Sana da bu yakışır aslanım. Ben sadaka değil, borç veriyorum. Sermaye yaparsın, ciklet falan satarsın. Sonra da bir gün ödeşiriz.
Öyleyse alırım polis amca, borç olarak.
Al. Hadi bakalım şimdi düş önüme. Seni evine bırakayım.
Baba! Babacığım!
Eşşoğlu eşek!
Hey, dur bakalım. Vurma çocuğa.
Karışma sen, babasıyım onun.
Ya. Suçüstü yakalandığı için mi dövüyorsun oğlunu?
Lafını bil.
Çocuğa bir daha sigara sattırırsan onun yerine seni içeri atarım.
Ben zaten içeriden çıktım. Kim olduğumu mu merak ediyorsun? Söyleyeyim. Sabıkalılar dolabındaki en kalın dosya benimdir. Kadırgalı derler bana.
Ama akıllanmadığın belli. Asıl suçlu bu çocuk değil, sensin.
Hayır!
Sensin!
Hayır! Sen benim gibileri anlayamazsın. Dünyayı kitaplarda okuduğunuz gibi mi sanıyorsun? Açlık nedir tattın mı sen? Karlı, soğuk günlerde kapı aralıklarında yattın mı?
Bütün bunlar insanın senin gibi olmasına yeter sebep değil.
Neden kızdın baba? Polis amca çok iyi bir adam. Bak, bana borç para bile verdi.
Hey, bir dakika! Dur! Paranı al polis efendi, benim oğluma sadaka verecek adam mısın sen?
Sadaka vermedim. Borç verdim. Madem ağır geliyor bu sana, çalış. Oğlunu kendin gibi yapma.